Merhaba çocuklar, ben Masalların Sesi. Şimdi sizlere Keloğlan ile Sincap masalını okuyacağım. Bir zamanlar bir köyde bir kadın ile oğlu Keloğlan yaşarmış. Fakirlikten, açlıktan perişan durumdalarmış. Bazen evde yiyecek hiçbir şey bulunmaz. Oğlu Keloğlan sepeti alır eline, düşermiş ormanın içine. Biraz mantar toplar getirirmiş anasına pişirmesi için. O gün yine sıkıntılı bir günmüş. Hava sisli ve yağmurluymuş. Keloğlan yine ormana gitmiş. Başlamış mantar toplamaya. Biraz da kendi yemiş. Sonra dinlenmek için oturmuş koca bir ağacın altına. Başını kaldırınca bir sincap görmüş. Öylece oturup duruyormuş. Keloğlan'ı görünce birden daldan inmiş sincap ve ağlamaya başlamış. Kucağına almış Keloğlan sincabı. Öpmüş, sevmiş, sakinleştirmeye çalışmış. Aha demiş sincap. Senin gibi bir arkadaş bulamadım şimdiye kadar. Kendisi de dertlenen Keloğlan fakirliğini anlatmış sincaba. Çok acımış sincap onun haline. Gel sana bir iyilik yapayım demiş. Saatlerce yürümüşler ve sonuçta orman bitmiş. Uzakta kayalıklar görünmüş. Sincap, oraya git. Seni keklikler karşılayacak. Sana 3 soru soracaklar. Doğru bilirsen ne kazanacağını görürsün demiş. Gerçekten de Keloğlan'ı keklikler karşılamış. Kraliçe keklik, sana 3 sorumuz var. Bilirsen 2 küp altın alacaksın diye konuşmuş. Sorun demiş Keloğlan. Bir kiraz ağacını gösteren kraliçe keklik, o ağaçta kaç kiraz var söyle bakalım diye sormuş. Onu bilmeyecek ne var? Senin altın tüylerinin sayısı kadar. Nereden bildiğini sorunca da say da bak demiş. Doğru kabul etmişler bu yanıtı. İkinci soru, dünyanın tam ortası neresi biçimindeymiş. Bunu da tam senin ayağını bastığın yer diye yanıtlamış Keloğlan. İnanmıyorsan ölç de bak. Bu da doğru kabul edilmiş. Son soruda ise eline 2 tane ceviz alan kraliçe, hangisi daha ağır bil bakalım demiş. Suya daha fazla batan ceviz daha ağırdır diye yanıtlamış Keloğlan. Bu da doğru kabul edilince 2 küp altın verilmiş kendisine. Koşa koşa evine dönmüş Keloğlan. Altınları anasına teslim edip hemen sincapı aramaya başlamış. Sincapı bulunca onu yine ağlar bulmuş. Ben demiş sincap, Aslında padişahın kızıyım. Fakat bana büyü yapıldı ve bunu onlar yaptı ve ben bu hale geldim. Ona yardımcı olacağını söylemiş Keloğlan. Ancak sincap çok zor demiş. Kaf Dağı'na gideceksin. Bir ejderhanın olduğu mağaradan zümrüt suyunu alıp getireceksin. Kasabadan keskin bir kılıç alan Keloğlan Kaf Dağı'na varmış. Mağaranın ağzında bekçilik yapan dev yılanları kılıcıyla kesmeye başlamış. Yılanların çıkardığı sesi duyan ejderha mağaradan çıkıp aşağılara doğru inmeye başlamış. Bunu fırsat bilen Keloğlan mağaraya girip zümrüt suyunu getirdiği şişeye doldurmuş. Koşarak sincaba dönen Keloğlan'ı sevinçle karşılamış sincapçık. Zümrüt suyunu içer içmez de dünyalar güzeli bir kız olmuş. Birlikte kızın padişah babasının sarayına gitmişler. Padişah da durumu öğrenince bir deve yükü altın armağan etmiş ona. Anasıyla ömürlerinin sonuna kadar sıkıntısız, mutlu bir yaşam sürdürmüş Keloğlan. Masalımız da burada bitmiştir. Diğer masallarda görüşmek üzere çocuklar. Merhaba çocuklar. Ben Masalların Sesi. Şimdi sizlere Keloğlan Akıl Küpü masalını okuyacağım. Yeni bir Keloğlan masalı daha. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, kuzular berber iken, bir dağın başında, bir ormanın yanı başında Keloğlan'ın yaşadığı bir köy varmış. Keloğlan'ın bir tek anacığı, anacığının da bir tek Keloğlan'ı varmış. Dünyada başka kimseleri olmadığı için hep birbirlerine destek olurlar. Kuru ekmek yeseler kimselere belli etmezler. Padişahlara layık yemekler yedik diyerek kötü durumlarından kimseleri haberdar etmezlermiş. Keloğlan çok akıllıymış. Ancak akıllı olduğu kadar da tembelmiş. Anası hadi oğlum bahçeden bir soğan al dese 2 saat düşünür, 3 saat hesap yapar, o soğanı bahçeden ayağına nasıl getirtebilir onu düşünürmüş. Sonunda bir yolunu bulurmuş ama annesi de bu arada çıldırır dururmuş. Günler böyle geçip giderken Keloğlan'ın anacığı bir gün hastalanmış. Bütün iş güç Keloğlan'a kalıvermiş. O tembel Keloğlan gitmiş, yerine aklı başında çalışkan bir Keloğlan gelivermiş. Anası yattığı yerden Keloğlan'a emirler yağdırıyor, bizimki de oradan oraya koşuyormuş. Bu böyle günlerce sürmüş. Keloğlan sonunda yorgunluktan bir köşeye düşmüş. O sırada bir fare Keloğlan'ın yanına gelip Keloğlan keleş oğlan, her işi beleş oğlan. Nasıl ama çalışmak zor, zor geliyor değil mi? Demiş. Keloğlan gözünü aralamış, fareyi kovalamış. Fare tekrar gelmiş bu sefer. İyice yaklaşıp, "Hey, duydun mu prensin başına gelenleri? Her kim prensi iyileştirirse kral onu kızıyla evlendirecekmiş," demiş. Sonra bir çırpıda anlatmış. Güzeller güzeli prenses aylardır ağlayıp duruyormuş ve onu kimseler susturamıyormuş. Kızımı güldüren her kim olursa onu prens yapacağım demiş kral. Keloğlan bunu duyduktan sonra bu iş böyle olmayacak, başka şeyler yapmak lazım diye hoplayıp zıplamaya başlamış. Öyle hoplayıp zıplayarak evlerinin yakınındaki dağın eteklerine kadar gelmiş. Dağın eteklerinde açan çiçekleri toplamış. Bu çiçeklerin özelliği insanları kıkır kıkır güldürebilmesiymiş. Anasından öğrendiği kadarıyla hepsini bir araya getirirse prensesi güldürebileceğini biliyormuş. Bütün gün topladığı çiçekleri bazı karışımlarla suladıktan sonra çiçekleri alıp sarayın yolunu tutmuş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Sarayın kapısına geldiğinde iki takla atıp sırada bekleyenlerin yanından sırasıyla geçmiş. Akşama doğru ona sıra geldiğinde neredeyse yorgunluktan uyuyacak hale gelmiş, onu içeri almışlar. Keloğlan elindeki kağıdın içinde sakladığı çiçekleri prensese uzatmış. Prenses çiçekleri eline alır almaz kıkır kıkır gülmeye başlamış. Öyle çok gülüyormuş ki kral, kraliçe ve beraberindeki herkes prensesle gülmeye başlamış. Prenses mutluluktan uçuyor gibiymiş. Keloğlan o gün kurulan düğünle prensesle evlenmiş. Anasını hasta yatağından aldırmış ve saraya getirmiş. Anası da Keloğlan'ın kel kafasına kocaman bir öpücük kondurmuş. Bu masalımız da burada bitmiştir. Diğer masallarda görüşmek üzere çocuklar. Merhaba çocuklar, ben Masalların Sesi. Şimdi sizlere Keloğlan ve Kırmızı Taş masalını okuyacağım. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, uzak bir ülkede Keloğlan ve annesi yaşarmış. Annesi onu çok sever. Keloğlum, keleş oğlum, canımın içi oğlum. Büyü de anana bak, anan yaşlanıyor, a oğlum dermiş. Anası bunu söyledikçe Keloğlan hoplar zıplar şımarır. A benim canım anam, gözümün nuru anam, hele sen de bir yaşlan. Keloğlan bakar anam diye cevap verirmiş.
Bir gün annesi komşuya gitmek için evden çıkmış. Çıkarken de Keloğlan'ı tembihlemiş. Sakın ha evden dışarı çıkma, kırmızı taşla maşla oynama. Sonra yel alır seni. Orada anam diye ağlama. Tamam anam, canım anam, hiçbir yere gitmem anam demiş bizim Keloğlan ve anasının arkasından el sallamış. Masal bu ya, o sırada bir kuş Keloğlan'ın odasının camına gelmiş ve ona seslenmiş. Keloğlan, keleş oğlan, neden bu telaş oğlan? Annen sana kal dedi ama sen gel geç oğlan. Keloğlan şaşırmış önce. Kuşun nasıl konuştuğunu akıl sır erdirememiş. Sonra sen nasıl konuşuyorsun böyle diyerek kuşa doğru koşmuş. Kuşu kanadından yakalamaya çalışmış. Kuş öyle bir uçmuş ki sanırsınız bir daha kimseler yakalayamaz onu. Keloğlan, vay benim kel başım, kel başım, vay benim can kuşum, can kuşum diye ağlamaya başlamış. Sonra kendisi de niye ağladığını anlamamış. Söylediklerine akıl sır erdirememiş. O sırada kuş cama doğru yaklaşıp kırmızı taşa bak, hemen olduğun yerden kalk, prensesi bul, çabuk oradan uzaklaş diyerek uçmuş gitmiş. Keloğlan ne olduğunu anlamaya çalışmış ama bir türlü çözememiş. Ama içinden bir ses ona adeta baskı yapıyormuş. Sanki meraktan çatlayacakmış. Keloğlan evden çıkmış. Saatlerce yürümüş, yürümüş, yürümüş. Bir süre sonra kaybolduğunu anlamış. Kaybolmuş ama sanki başka bir ülkeye gelmiş gibiymiş. Her yerde kırmızı taşlar varmış. Taşlara doğru eğilip dokunmaya çalışınca taşlar kaçmaya başlıyormuş. Keloğlan onları kovalamış. Taşlar kaçmış. Keloğlan kovalamış, taşlar kaçmış ve annesinin söylediği o rüzgar Keloğlan'ı almış uçurmuş. Keloğlan uçarken bir yandan da annesinin sözlerini hatırlıyormuş. En sonunda kendini karanlık bir çukurun içinde bulmuş. Etraf zifiri karanlıkmış. Keloğlan bu zifiri karanlık içinde ne yapacağını bilemez halde duruyorken bir kuş uçmuş havaya doğru. Bu kuş Keloğlan'ın yanına gelen küçük kuşun ta kendisiymiş. Keloğlan'a kanadının birini uzatmış. Keloğlan tam kanadını tutuyormuş ki kuş onun eline kırmızı bir taş bırakıp uçuvermiş. Keloğlan günlerce elindeki bu kırmızı taşla dolaşmış durmuş. Hatta bir ejderha onu az kalsın yiyormuş. Bizimki canını zor kurtarmış.
Birkaç gün sonra bir cüce Keloğlan'ın yolunu kesmiş. Sen bu kırmızı taşlardan ne istersin, bırak git demiş. Keloğlan cüceyi epeyce kovalamış ve sonunda cüce gözden kaybolmuş. Sonunda bir de kafasını çevirip bakmış. Sonunda bir de kafasını çevirip bakmış ki kocaman bir sarayın yanı başında duruyor. Sarayın kapısında yine o kuş. Keloğlan elindeki kırmızı taşı kuşa doğru fırlatmış. Benim başıma ne haller açtın? Senin yüzünden nerelere geldim ben? Anamı nasıl bulacağım söyle bana. Köyüme nasıl döneceğim diye bağırmaya başlamış. Taş kuşun kafasına çarpmış. Çarpar çarpmaz etrafa kırmızı taşlar yağmaya başlamış ve o kız güzeller güzeli bir prenses olmuş. Keloğlan bu prensesle 40 gün 40 gece düğün yapmış ve köyüne dönmüş. Bu masalımız da burada bitmiştir. Diğer masallarda görüşmek üzere çocuklar. Hoşçakalın.